Arkadaşlar merhaba. HTML derslerinin birinci videosundayız. Bu videoda kısa bir giriş yapacağız. İlerleyen videolarda da daha detaylı olarak adım adım işleyeceğiz. Şimdi öncelikle HTML dili bir programlama dili değil. Yani burada koşul durumları, mantık durumları, döngüler falan bunlar yok. Burada sadece etiketler var, taglar var. Bunları kullanarak web sitelerini tasarlıyoruz. Ve bu sayfada gördüğünüz her şeyi de HTML ile tasarlandı. Yani gördüğünüz bütün web siteleri HTML diliyle tasarlanıyor. Buna işte bir işaret dili, şekillendirme dili gibi de söyleniyor. Şimdi temel olarak HTML dili etiketlerle web sitelerinin tasarlanmasında kullanılıyor. Bir de CSS dili var. CSS dili de bu HTML ile tasarladığımız sayfaları göze hitap edecek şekilde getiriyoruz. Yani şimdi burada gördüğünüz her şeyi HTML ile tasarladık. Sonra bunların işte yazıların fontunu, boyutunu, rengini, konumunu bunları da CSS'le düzenlemiş olduk. Mesela diyelim burada bir buton var. Bunu HTML diliyle yaptık. Bir buton etiketini kullandık. Sonra bunun bu konumda olmasını da CSS ile yaptık. İşte burada bir input alanı var. Mesela tıkladığım zaman bu çerçevesi mavi oluyor. Bu input'u buraya HTML diliyle koyduk. Input etiketiyle. Sonra bunun işte üstüne tıkladığımız zaman mavi olmasını da CSS ile yaptık. Yani temel olarak HTML ve CSS'i web sitelerini tasarlarken kullanıyoruz. Dinamik bir şekilde tasarlayabiliyoruz bu şekilde. Bunu statik hale getirmek için de JavaScript dilini kullanıyoruz. Mesela diyelim ki burada sayfa geçişleri olacak ya da işte bir form var diyelim, o form bir yere gönderilecek. Bunu da JavaScript ile yapıyoruz. Şimdi bu dersin başında görmüşsünüzdür. Burada KOD LAB yazıyor. Normalde bunun orijinalinde KOD LAB yok. Sayfayı yenilediğim zaman HTML5 yazısı geliyor. Şimdi bunu nasıl yaptığımı da göstereceğim. Bu sayfalarda sağ tık yaptığınız zaman incele kısmı çıkıyor. Bu inceleye bastığınız zaman hangi sayfadaysanız o sayfanın kodlarına erişebiliyorsunuz. Burada HTML kodları var. Mesela diyelim işte şurada kod buradaki şuraya işte eşitmiş gibi. Burada hani nereye gelirseniz o yerin sayfadaki karşılığını görebiliyorsunuz. Şuradaki oka bastığınız zaman da dilediğiniz yerin kodunu görebilirsiniz. Mesela diyelim ki şuradaki resim neredeymiş, tıklayalım. İşte burada image etiketi var. Yani image tagı ile resim oluşturulmuş. Geliyorum şu kısımda bu resmi oluşturmuşlar. İşte bir daha oka basalım. Mesela diyelim ki şuradaki HTML5 yazısının kodu nerede? Buradaymış. İşte buraya gelip siz anlık olarak değiştirebiliyorsunuz. Mesela KOD LAB yapalım burayı. Enter'a bastığım zaman bu yazı buraya geldi. Tabi sayfayı yenilediğim zaman gidiyor. Ya da işte bir başkasının bilgisayarında da olmuyor zaten. Sadece sizin bilgisayarınızda anlık olarak böyle yapabiliyorsunuz. Bahsetmek istediğim şey burada etiketler var ve bu etiketlerle sayfalar tasarlanıyor. Bu etiketleri zaten detaylı olarak ilerleyen videolarda anlatacağım. Kullandığımız belirli etiketler var. Öyle kafamıza göre oluşturmuyoruz. Burada gördüğünüz her şeyi zaten değineceğim ilerleyen videolarda. Buradaki etiketlerin arasına yazılan şeyler burada karşımıza çıkıyor. Yani zor bir dil değil. Diğer programlama dilleri gibi şey değil, karışık değil. Bu daha basit. Yani bir buton etiketi var mesela. Butonun işte o etiketini yazıp içerisine ne yazarsanız buraya bir buton geliyor. İşte bir input etiketi var. Buraya input koyuyoruz. İşte div etiketi var mesela ya da işte Paragraf etiketi var. Burada yazı yazmamızı sağlıyor. Bu yazıyı bu şekilde buraya koyabiliyoruz. İşte image etiketi var. Buraya resim koyuyoruz. Bunun gibi bir sürü etiket var. Bunları tek tek değineceğim. O etiketleri kullanarak sayfalarımızı tasarlıyoruz. Sonra da CSS ile de bunu güzelleştiriyoruz. İşte yazı, renk, boyut, konum, bunları da CSS ile yapıyoruz. CSS'de ayrı bir oynatma listesi olarak anlatacağım zaten. Onu da detaylı olarak göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz.